Kurnaz Kurt Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, şu bizim Çin'de develer tellal, pireler berber iken, ben anamın anasının beşiğini tıngır mıngır sallar iken, kalbur elek, kambur felek üstüne söz ederken, ulu mu ulu, yüce mi yüce bir dağ varmış. Ama ne dağ, ne dağmış. Dağ mı desem, bağ mı desem diye gören şaşarmış. Doruğuna bakan dağ, eteklerindeki bağlara bakan bağ dermiş. İşte bu dağın yüce doruklarında bir kurt belirmiş. Kurt da kurtmuş hani. Canavar gözlü, kalın enseli, ziyankar mı ziyankar bir yaratıkmış. Gece düze iner, köye girermiş. Köyün keçi, at, eşek, Allah ne verdiyse yermiş. Har vuranın harman savuran hesabı köyün alı kıranı kesilmiş. Köylüler bakmışlar ki olacak gibi değil, sarılmışlar. Az gitmişler, uz gitmişler. Derken dağa gelip yedi koldan dağı taramaya koyulmuşlar. Aman dememişler, uyku nedir bilmemişler. Yedi gün yedi gece kurdu izlemişler. En sonunda kurdu görmüşler ama ne var ki vuramamışlar. Bu sefer yedi kolda yedi tuzak kurmuşlar. En sonunda kurnaz kurdu tutup köy odasına getirmişler. Köy odası bir alemdir. Orada kanun köyün gelenekleriyle töresidir. Kanun demek dayak demektir. Bunları bilen kurt odadakilerden korkmuş. Odadakiler de kurttan korkmuşlar. Dayak yerine sorgu sual etmişler. Bire kurt demişler. Hayvanlarımızı ne için yiyorsun? Yazık değil mi fakir fukara? Kurt önce susmuş, sonra soruya şöyle karşılık vermiş. Ben bir kurdum. Bende can var. Sizin gıdanız ekmek ise benimki de et. Hayvanlarınızı yemeyeyim de ne yiyeyim? İstiyorsanız hayvanlarınızı kurtulmasını getirirseniz her gün bir kilo et bana. O zaman yemem hayvanlarınızı. Köylüler çaresiz peki demişler. Kurdu dağa koyuvermişler. Bir yuva yapmışlar. Köylüler kurda sıraya koymuşlar kendilerine. Sırası gelen eti götürür, kurdu beslermiş. Ne var ki günler günleri, haftalar haftaları kovalamış. Derken akan zaman içinde köyün hayvanları bitmeye ramak kalmış. Bakmışlar ki olacak gibi değil, vazgeçmişler et götürmekten. Köylüler kurt yuvasından bir gün iki gün derken sabırla beklemiş köylülerin et getirmelerini. Bakmış ki ne gelen var ne giden. Gözleri kararmış. Açlıktan kulakları düşmüş yere, gözlerinde bir kin bin öfke.
Kalkmış yerinden kurt, yavaş yavaş inmiş düze. Bakmış ki bir eşek de sıpası otluyor. Düzde eşekten bir kilo, sıpasından yarım kilo kararlayıp yemiş. Gerisin geriye dönüp yuvasına gitmiş. Akşam olmuş. Eşek sıpası ile eve geri gelmiş. Attığı nara ile dağı taşa inletmiş. Kurttan ağlaşmış sahibin yüreği dağla, dağlanmış. En sonunda sahibi soluğu köy odasında almış. Toplanmış köylüler koyulmuşlar yola. Kurdu tutup getirmişler tekrar köy odasına. Ee demişler, söyle bakalım. Niçin yedin eşek ile sıpasını? Kurt kaldırmış başını, vermiş karşılığını. Et getirmezseniz yerim bile danasını. İyi ama demiş köylüler. Bak köyde hiç hayvan kalmadı. Ne çift sürecek ne de güdülecek hayvan. Bizler ne ederiz bu zaman? Ben anlamam demiş kurt. Yoksa sizi de yerim. İşte o zaman olan olmuş. O dakikalar bir iyice korkmuş. Bir çift söz etmeden, yan gözle bile kurda bakmadan dışarı çıkmışlar. Kurt kahkahayı basmış. Meğer o da korkmuş yaptığı, korkmuş yaptığı kurtulmak için yolmuş. Odadan çıkmış. Kaçıp bilmekti. İleri gitmiş. Gidiş o gidiş, bir daha ne kurdu gören olmuş ne de köyün hayvanlarını yiyen. Onlar ermiş muradına, darısı dertlilerin başına.